XO Alperen'den hepinize merhaba. Şimdi karşınızda dünyayı zombilerden kurtaracağım. Ama tabii ki bunu tek yapamam. Bunun için özel bir time liderlik etmeliyim. Şuna bakın.
Zombiler dünyayı bastı. Tüm insanlık tehlikede.
Duydunuz mu? Ne? Öyle mi? Tamam kapat. Toplamda 15 tane zombi dalgası olacağını haberini aldım. Bakalım kaç tanesini durdurabileceğiz veya hepsini durdurabileceğiz mi? Çünkü güçleri ve sayıları her geçen dalgada artacak. Dalga dalga. O zaman başlatıyorum lan. Oha, ilk dalga geliyor.
Efendim beni yollayın saldırayım.
Beleş et.
Aha şunlara bakın. Tek bir askerim var yönlendirebileceğim ve iki zombi var. Sık oğlum şuraya bak. Senin şunu nereye koyayım?
Efendim doğru yere koyun.
Oh bak bariyeri şu an vuruyor zombiler. Şuraya koyayım. Tak tak tak. Of geberttik.
Efendim mermi dolduruyorum.
Lan oğlum zombi vuruyor orada.
Çabuk dolduruyorum efendim.
Ya bariyer kılacak işte şu an. Acilen bakın şöyle vuruyoruz. Tak tak tak.
Bariyeri kırıp insanlığı yiyeceğim.
Dur lan. Oo süper. İlk dalgaya karşı hayatta kaldık. Ve tam 22 lira gelmiş. İkiye katlıyorum bunu. Şimdi ikinci dalga öncesinde hazırlık yapmamız gerek.
Efendim beni güçlendirin, hepsini yok edeyim.
Sus lan. Ben de güçlendirin diyor. Zaten azıcık paramız var. Ben bir asker daha alıyorum. Bakın şu soldaki artıya basarak 50 lira veriyorum. Şu an 66 liramız var. Ve bir asker daha alıyorum. Sonrasında bakın 2 artı daha var ekstra olarak. Birisi 500 lira, birisi 1500 lira. 4 askere kadar özel timimizi büyütebiliriz yani. Ama tabii bayağı para lazım. Şimdilik ikinci askerimizi ahanda aldım bakın. Onun yeri hazır. Ve bu askeri geliştiriyorum azıcık. Şöyle bakayım 12 liraya mesela. Bakın bu asker pistolcüymüş. Yani normal tekli boktan silah. 10 vuruyormuş. 0.3 saniyede bir kere vuruyormuş. Ve mermisi bittiğinde doldurması 1,7 saniye sürüyormuş. Şimdi bakın geliştiriyorum 12 lira verip geliştirdim ve artık 1,6 saniye sürüyor. 0.1 saniye daha hızlı mermi takıyor. Ama tabii ki şu an bir kere geliştirdim diye. Mesela 10 kere geliştirdiğimizi düşünün. Aşırı hızlı takacak. Çok hızlı silahları takacak, tak tak pam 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 çok hızlı sıkacak. İkinci dalgaya hazırız lan.
Hazırım efendim, evet.
Sen de hoş geldin yeni ikinci asker.
Hoş bulduk efendim. Zombilere karşı canımı veririm, burayı savunurum.
Aferin oğlum benim. O zaman şimdi dalga geliyor bakalım.
Ah efendim, bunlar bize dalga mı geçiyor? İki tane zombi var.
Şakaya bak ya.
<laughs> Harbi hiç komik değildi yani birinci asker. Ayıp oluyor ikinci asker.
Oğlum şöyle sıkın bak, zombiler geliyor ya.
Azıcık et verin. Vallahi bak gideceğim ya.
Şu askeri şöyle tam hedefine alayım. Bak tam böyle buraya koyayım. Sık buradan. İşte bu. Hemen gidip mermisini dolduruyor. Peki mesela başka bir yere koysam mal gibi acaba sıkar mı böyle mesela şuraya koysam XO mesela şu aradan boşluktan sıkar mı bakayım. Bakın aa harbiden boşluğa sıkıyor lan. Tam doğru koymak lazım.
Tabii ki efendim. Beni tam olarak doğru yönlendirmeniz gerekiyor.
Tamam birinci asker aferin. Şöyle şunu gebertelim. Sen de bunu gebert. Oo çok iyi şu an. İkinci dalga da vallahi işte hiç zor değil. Gayet kolayca yendik. Temizledik. 51 lira geldi. Katlıyorum ikiye. 100 lira. Uy, hemen geliştirelim hemen. Gerçi şu an çok geliştirecek bir şey yok ama dalga 3'e gidelim biz.
Aa ben hazır değilim, tuvalete gidecektim ya.
Lan ikinci asker daha yeni geldin ya. Ne hemen tuvalete, daha göreve yeni başladın.
Efendim ne yapayım, ben de birazcık işeme sorunu var da.
Bu nedir ya?
Hadi oğlum bak savunun. Sıkın oraya.
Ortadan saldıralım. Toplu olarak.
Lan toplu geliyor, çabuk ortaya koyayım şunları. Oğlum seni buraya koyuyorum. Bak tamam seni buraya. Sen şu üçünü al, sen de bunları al. Bir bakayım gebert şunları.
Efendim ileride garip bir şey var.
Bir saniye, o zombilerin kafasında kask mı var?
Evet, kasklı zombiler.
Lan kaslı zombiler geliyor.
Efendim ne yapacağız?
Oğlum sıkın lan şuna. XO Ailesi, bakın şu anda 3 tane mermiyle sıkıyorum kaslı zombiye. Tık tık tık.
Acımadı ki.
Lan gebermiyorlar. Bu ne? XO Ailesi kaç tane mermi sıkmak gerekiyor bunlara? Bakın normal zombilere mesela şöyle 2 tane mermi olduğunda bırakıyorum, tak tak geberiyorlar. Gördünüz mü? Ama kasklılara karşı bakın. Yani sıkıyorum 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 anca geberiyorlar. 8-10 tane falan mermi gerekiyor galiba.
Efendim bariyeri kırıyorlar.
Lan bu ne? XO Ailesi bariyer kırılıyor şimdiden. Hiç hoş değil şu an bu yani.
Efendim tutamıyoruz onları.
Oğlum dayanın lan, dayanın bak. Of tamam XO Ailesi şu an çok iyi çok iyi. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Tık süper.
Bende kask var, işiniz bitti.
Oha XO Ailesi şu an çok merak ettim acaba. Kasklı zombi mesela 6 mermiyle öldürebilir miyiz? Hazır mısınız? Bakın 6 mermi koyuyorum. Sık oğlum.
Sıkıyorum efendim. Acımadı ki.
Lan 6 mermiye bile ölmedi. Oo XO Ailesi sanırım 8 mermiye ölüyor kasklı zombiler. Dalga 3 bitti ama şimdiden yenilmeye bayağı yakındık. Çünkü duvarın canını gördünüz. Bakın bakın yarıya inmiş. Kaybedebiliriz. Daha dikkatli olmamız gerek. 200 lirayı katlıyorum ikiye. Oy 500 liramız oldu toplam. Şimdi XO Ailesi 3. askeri alabiliriz. Veya bir askerimizi çok geliştirebiliriz. Mesela bakın pompalı tüfekli asker var. Bizim pistollü 10 vuruyor. Pompalı tüfekli bakın 24 vuruyor mesela. Of. Hanginizi yapayım lan pompalı?
Beni yapın efendim ne olur. Hayır beni yapın. Lan ben daha eskiyim ama.
Oo bak çok doğru bir şey söyledi şu an. Birinci asker daha eski burada. O daha kıdemli.
Öf ya tamam.
XO Ailesi bizim bakın birinci askeri 400 lira vererek pompalıya yükseltiyorum. Ve bakın artık hasarı 10 yerine 24'e çıkıyor. Ama mermi doldurması 1,6 saniyeden 2,9 saniyeye yükseliyor. Yani bayağı yavaş dolduracak ama vurdu mu tek atacak. 400 lira verdik. Of. Hadi bakayım. Of tipe bakın artık saçları falan değişti.
Oha çok yakışıklı oldum lan. Ben de istiyorum ya.
Para yok şu an, para yok.
Zombi öldürün paramız olsun.
Tamam. Oh oh artık pompalım var.
Bir de şu an bizim pompalının gücünü bayağı arttıracağım. Şöyle bakın. 14 lira verip arttırıyorum. 16 verip arttırıyorum. 2,6 saniye düştü bakın. Doldurma süresi çok düşüyor. 2,5 saniye, 2,3 saniye. Oha 2,2 saniye lan, 2,1 saniye. Çok hızlı artık pompalayacak.
Pompalamaya hazırım efendim. Ben de pompalamak istiyorum.
Tamam sakin olun. Dalga şimdi geliyor. Pompalayın bakalım.
Hemen mermimi dolduruyorum. Ben de dolduruyorum. Salak sende pompalı yok ki.
XO Ailesi şimdi pompalıyı çok merak ediyorum. Hazır mısınız? İlk defa şu an deneyeceğim bakın. 5 mermisi var şimdi. Koyuyorum şöyle. Of of lan üçlü üçlü sıkıyor.
Evet.
Of gebertti lan. Toplu toplu gebertiyor bu.
Evet çok havalıymış, ben de istiyorum ya. Sus lan ezik.
Of XO Ailesi harbiden çok iyiymiş ya. Pompalı resmen üçlü üçlü sıkabiliyor yani.
Efendim yeni bir zombi var.
Lan bu ne böyle? Nasıl bir zombi bu? XO Ailesi bu ne? Bakın vuruyorum. Lan ışınlanıyor mu? Yok oluyor sanki. Vur oğlum. Hop.
He he, ben ışınlanabiliyorum.
Lan tipe bak, XO Ailesi yok olup var oluyor bir daha. Pum pum pompalasın oradan onu. Süper. Bak oraya ışınlandı.
Aha, buradan vuracağım.
Lan bu ne? XO Ailesi yer değiştiriyor sürekli bu. Of.
Of geberdi.
Efendim kaybediyoruz.
Lan barikat kırılmak üzere XO Ailesi, ne yapacağız? Kaslı zombi vuruyor.
Bye bye.
Dur lan kaslı zombi. Oo hayır ya. XO Ailesi galiba geberdik. Son bir mermiden durduramadık. Aa! Dalga 4'te kaybettik ve 160 lira geldi. 2'ye katlıyorum. 300 lira.
Çünkü beni geliştirmediğiniz için.
Ne alaka ya? Pompalı bende zaten. Ben çok güçlüyüm. Hep beni geliştir.
Pompalı oğlum bir dur. Sen 8 seviye oldun artık. Birazcık onu geliştirelim. Veya XO Ailesi aslında geliştirmek değil de 3. askerimi alsak ya. Ama 500 liramız da yok ki şu an. Neyse geliştireyim en iyisi şu an. Hadi bakalım. 1,7 saniye şu an doldurması. Tüm paramı harcayacağım. Ne kadar olacak bakalım. 1,6, 1,5, 1,4, 1,3, 1,2. Oha 1,1. 1 saniyeye kadar düştü. Oha. 10 seviye artık.
Hehehe. Mal pompalı senden daha çok seveyim artık.
Ya benden çok seviye oldu bu ama.
Lan tam dur, 40 liram kaldı. Seni de geliştireyim şöyle. Al. 9 oldu, daha param yok.
Ama hala o yüksek.
Dur lan. Sen pompalı var bir şey diyoruz mu?
Evet lan. Ver o zaman pompalıyı.
Tamam ya.
Artiste bak hadi. Dalga 4 gelsin bakalım.
Geliyoruz dalga dalga.
Bak zombiler.
Pompalarız bak.
Ne var, pompalı tüfek var diye artistlik mi yapıyorsunuz? Vallahi yeriz.
Alın mermi yiyin lan.
Aa, o, wow, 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 o acıdı.
Of XO Ailesi bakın artık acayip bir şekilde yani. Mermiler hızlı doluyor, görüyor musunuz? Bakın bizim ikinci askeri.
Evet efendim, çok hızlı dolduruyorum.
Ama kaslı zombi geliyor, bir de ışınlanmalı zombi geliyor bak. Çabuk şunları gebertelim şöyle. Pum pum pum. Of süper. Tak tak şunu gebertelim. Bu XO Ailesi bayağı sıkıntı şu an. Tık tık tık.
Ha ha ha, ışınlanarak sizi yok edeceğim. Hoppala, bir oradayım bir buradayım.
Lan sürekli konumunu değiştiriyor, vuramıyoruz ya.
Of geberdi süper. XO Ailesi şu an bu dalga yine bizi birazcık zorluyor. Of of hadi oğlum savunabiliriz lan.
Başaracağız efendim.
Hadi bakayım. Of şu pompalı mermileri birazcık dolsun. Çünkü çok zombi geliyor. Hepsine sıkmamız lazım.
Hazırım efendim.
Sık oğlum. Of XO Ailesi şu an manyak sıkıyoruz. Ama burada vuran zombileri durdurmamız gerekiyor. Yoksa sıkıntı yaşayabiliriz. Şöyle bunu buraya koyayım. Pam pam of süper. Şu an duvarın canı yarıya yakın ama ülkeye giremezler. Çünkü bu sefer askerlerimin seviyesi çok iyi.
Evet lan.
Hadi bakayım koçlarım benim.
Bye bye.
Bak ya. Of sanırım XO Ailesi geçtik. Evet. Oh. Dalga 4'ü geçtik ve 300 lira yeni rekor. Katla 2'ye bunu. Neredeyse 700 liramız oldu. Hemen XO Ailesi 3. askeri alıyorum. Artık bence şu an rahatız. Çünkü 3 askerle çok rahat savunuruz. 3. askeri de geliştiriyorum şöyle rahatça. Hop süper. 7 seviye oldu o da. Hoş geldin 3. asker.
Hoş bulduk efendim.
Bak ben burada komutanım, tamam mı? Pompalı bende çünkü.
Tamam efendim.
Lan yok. Komutan benim.
Tamam efendim.
Of ya. Ben ne zaman komutan olacağım?
Tamam oğlum ileride. Şu zombileri durduralım önce ya.
Tamam.
XO Ailesi şimdi dalga 5'e geçtik. 4 bile o kadar zordu bakın. 5 acaba nasıl olacak şu an? Çok merak ediyorum.
Zombiler saldırın.
Ama artık 3 askerimiz var. Sıkın oğlum. Pum pum pum. Of of of.
Bizi durduramaz.
He durduramayız. Al bakayım. Bunu da al.
Çok askerleri var. Aa, aa.
Yiyeceğiz. Hayır, mermi istemiyoruz.
Şu an 3 askerle XO Ailesi aşırı rahat. Yani öyle bir zombinin gelmesi lazım ki şu anda bu barikata geçebilsin yani. Dalga 5'temiz 250 lira geldi lan, daha az geldi. Herhalde daha güçsüz 4'e göre.
Efendim ben de artık gelişmek istiyorum. Bıktım pistolden.
Oğlum tamam bakayım bir ya kaç paraymış geliştirmeler. Aa pompalı yapabiliyoruz 400 evet ama sen pompalımız var XO Ailesi. O yüzden bakalım diğerlerine. Oo bir saniye, taramalı asker 600 lira. Tüfekli asker 1000 lira. Sniper 1250. Makineli tüfekli asker 1500 lira XO Ailesi. Para biriktirmeliyiz.
Oha, makineli tüfekli mi olacağım?
Lan bir sakin ol dur. Çok pahalı. Ama belki taramalı asker olabilirsin.
Taramalı tüfek mi? Ha, çok severim efendim.
Efendim bana da yapacak mısınız?
Sana da yapacağız 3. asker.
Bu nedir ya?
Gelsin bakalım dalga altı. Lan direkt kaslı zombilerle başladık ama.
Böyle olmaz ya.
Hadi bizi de durdurun da görelim.
Oğlum artık 3 askerimiz var diyoruz, anlamıyor bunlar esas. Bakın şöyle koyuyorum tak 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 tak.
Hayır hayır hayır.
Of be. Vallahi güzel. 3. asker bizi çok rahatlattı ya.
Teşekkür ederim efendim.
Efendim ileriden gelen bir şey var.
Bir saniye. Kalkanlı zombi mi o?
Efendim kalkanı var.
Lan sıkın lan şuna XO Ailesi. Kalkan zombiye bakın.
Kalkanım beni koru.
Lan ölmüyor bir türlü XO Ailesi, şuna bakın. Kaç mermi sıkmam gerek buna?
Ben asla gebermem.
Bakın şu an canı çeyrek yani. 6 mermi sıkıyorum. 1, 3, 5, 6. Oha ölmedi hala.
Efendim hayır, öleceğiz.
Sakin ol asker, sakin ol, tamam. Yeneceğiz. Şöyle sıkarsak böyle sıkarsak yeneceğiz. Hadi bak. Of. Oo geberdi o kalkanlı.
Başardık, başardık.
Peki patron ya bu kalkanlılardan 10 tane gelirse ne olacak?
O zaman
Sıçarız.
Hayır.
acilen gelişmemiz gerekiyor şu an, acil. Oo dalga 6'yı da geçtik, işte bu. 1000 lirayı geçtik ilk defa. Of ya, 1500 ekstra 4. asker alsak süper olmaz mı ya?
Hani beni geliştirecektin ya?
Tamam geliştireceğim, sadece süper olmaz mı diye sordum ya.
Hadi geliştir.
Of XO Ailesi artık tüfekli bile yapabiliyoruz lan. Ama 1000 lira pahalı. Ben 600'e taramalı tüfek yapıyorum. Hasar bakın 27'ye çıkıyor. Tüfek kaç? 37. Oha. Diğer sağdakini de tüfekçi yaparız. Bu taramalı olsun. Gel bakayım koçum benim.
Aha lan taramalıyım.
Ya şapkası falan çok havalı oldu bunun ama.
Ben de istiyorum ya. Bir tek ben kaldım pistollü bok gibi.
Tamam sakin olun, hepiniz yapacağız. Zaman ile. Şimdi savaşa gidelim.
Hazırım efendim, hepsini tarayabilirim.
Of XO Ailesi şu an çok merak ediyorum. Acaba böyle mesela şu an 5 kere sıkacak ya. 5 kere tekli mi sıkacak acaba yoksa tarayacak mı?
Efendim duvara vuruyorlar.
Hadi oğlum tara bakalım.
Tarıyorum efendim.
XO Ailesi hazır mısınız? Bıraktım.
Tarıyorum. Ha, ha.
Oo, XO Ailesi'ne bakın. Tek mermide bir sürü tarıyor. Tırıt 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 diye. Oo, hepsini yok etti lan.
İşte bu.
Ya çok güçlü.
Lan seninki de güçlü pompalı.
Benimki de güçlü, güçlü demedim ki.
Şakallara bak XO Ailesi artık bakın of taramalı, pompalı, pistol hepsinden sıkıyoruz ha. Çok fena oldu ekip.
Fark etmez. Zombiler yer affetmez.
Ne diyorsun ya? Hızlı geberdim mal ya.
Efendim bu ne böyle?
Lan demir kalkanlı zombi mi o?
Hadi bakalım bunu da delin.
XO ailesi hepsini koyuyorum. Pompalı artı taramalı artı pistol.
Aa, ding ding ding, aa, ding ding ding. Gebermedim.
Oha ölmedi. Lan öl. Of.
Bu neydi ya?
XO ailesi gördünüz mü?
Efendim asıl görmeniz gereken ileridekiler.
Lan bir sürü kasklı zombi mi o?
Saldıralım.
Oo ne yapacağız lan? Şöyle XO ailesi tarayalım. Tık tık tık. Sıkın oğlum sıkın. Acımak yok.
Acımayın.
Acımaz zombiye döner ısırır bak.
Ne diyorsun ya? Sıkın oğlum şunlara. Of XO ailesi şu an çok sıkıntı yani. Bir sürü kasklı var. Bir sürü kasklı. Hadi oğlum savunun.
Savunuyorum efendim.
Lan şu tahta kapılıya bak.
Vurma lan vurma. Hı!
Tır tır.
Ben de pompalıyorum.
Ben de sıkıyorum.
O XO ailesi gebermiyor bir türlü ya. Tek başına yenecek bu bizi. Öl lan. Of. XO ailesi bir canda yendik. Ama 470 lira katla ikiye. Oy 1500 lira. XO ailesi vallahi bu sefer artık askere alıyorum. Dördüncü asker gelsin bakalım. Of. Şuna bakın. Ekip 4 kişi oldu lan. Hoş geldin dördüncü asker. Zombilere karşı savunmamızda çok önemlisin.
Teşekkür ederim efendim. Emrinizde olmak benim için bir onur. Hazırız efendim hepimiz.
Evet.
Ben de hazırım.
O zaman gelsin bakalım sıradaki dalga. 4 askerimiz de bizimle. Şu an ikisi pistollü, biri pompalı, biri taramalı. Ama artık işte bence çok rahat olacak çünkü bakın şöyle anında tak tak tak. Yani o kadar çok askerimiz var ki artık. 4 yere de fullledik. O yüzden rahat rahat bakın gelen zombilere karşı böyle sıkabiliyoruz. Dalga 8 artık.
Sayıları iyice arttı bunların ya.
Efendim geliyorlar.
Tara oğlum tara hemen.
Tırıt tırıt.
Oo güzel tamam, pistollüyü de buraya koyayım. Sen de buraya koyayım. Bak yine ışınlanmalı geliyor ileriden ya. Çok gıcık o ya.
Evet geliyorum ben ışınlana ışınlana vuracağım size.
Demek öyle. Al o zaman taramalıyı da geber.
Aa, o ışınlandım.
Demek öyle, al bunu o zaman. Al bunu da al. Of Express geberiyor geberiyor geberiyor. Boom of geberdi.
Efendim sanırım yeni bir tehdit var ileride.
Bir saniye o sandviççi zombi mi?
Evet sandviç arabamı istedin.
Bu ne lan? XO ailesi sandviççi zombi var. Ön tarafına arabasını koymuş yani tüm mermileri arabası alacak. Kendisi gebermeyecek. Sık bakayım taramalı.
Sıkıyorum efendim.
Lan canı gitmiyor şuna bak.
He he sandviç ister misiniz çocuk adamlar?
Ne sandviçi lan bu, nasıl bir tür? Duruma göre isteyebilirim.
Çiğ köfte.
Lan çekiyor sandviç mi? Dürüm.
Bende iki türlüsü de var.
Lan 45 vuruyor bak oğlum dur lan. XO ailesi manyak vuruyor bu. Herkes buna vursun, herkes buna vursun. XO ailesi ölmüyor.
Hayır. Çiğ köfte.
Çiğ köfteci zombi geberdi XO ailesi.
Ne sandviç diyordu ya, çiğ köfte ya mal.
Zombi işte ne bilsin. Tırıt tırıt.
Oy yendik yendik. Dalga 8'i temizledik. 600 lira katladık ikiye bunda. 1200 lira. Of. Evet XO ailesi vakit geldi.
Geldi geldi, bence de artık beni geliştirme vakti geldi.
Haklı bir isyan. Hemen bizim sağdakini XO ailesi geliştiriyorum. Bir saniye bak. Tüfek var. <gasps> Bir de sniper var. Oo bir saniye XO ailesi bakın. Tüfek 37 vuruyor. Sniper olan ise 237 vuruyor. Bence XO ailesi 250 lira farklı buna değer. Çok yavaşmış ama çok da güçlü duruyor. Aha da aldım lan sniper'ı.
Oha lan Sniper mı oldum?
Ya ama sniper çok güçlü, ben de istiyorum.
Oğlum sende pompalı var, pompalı.
Pompalıyorsun ya.
Ya.
Dalga 9'dayız bak. Çocuklar dikkatli olun, tamam mı? Çok zombi gelebilir. Oha işte bakın şu an sniper'a çok yavaş dolduruyor.
Efendim bunun mermileri çok büyükmüş ya, yavaş dolduruyorum.
Lan diğerleri 5-6 mermi koydu. Bu daha hala XO bakın 2 mermi. Oha oha çok yavaş. Ama acaba harbiden vurdu mu tek atacak mı XO? Çok merak ediyorum şu anda. O yüzden bir tane kasklı zombi üzerine test yapmak istiyorum açıkçası. Şöyle güzel bir tane kasklı zombi bırakalım. Mesela hazır mısınız bakın. Çık bakayım oğlum sniper XO, bakın şuraya koyuyorum sniper, hazır mısınız?
Bırakın efendim.
Koydum bakın. Kasklı zombi vur oğlum. Oo 200 tek attı lan.
Tek atıyorum.
Oo tek attı diğerine bakın, izleyelim sadece onu. Sniper'a bakın. Of tek atıyor. Gelen geçen tek atıyor.
Tekliyorum. Beni tekleyemezsin ama.
Lan herkesi tekliyor. Acaba XO şu ışınlanmalı olan var ya, onu tekleyebilir mi? Bu sayede asla ışınlanamaz.
Oha çok mantıklı lan bu.
Tabii oğlum. Ben burada düşünmek için varım ya.
Ben de taramak için varım efendim. Tırrrr.
Dur dur oğlum, ona sıkmayın hiç boş yere bak. Onu sniper'a koyuyoruz böyle.
Hadi vurun da ışınlanayım.
Evet. Oo lan. Tahta kalkanlı tek atıyor gördünüz mü? <laughs> Herkese tek atıyor sniper, bu ne? Buf ooo.
Efendim bayıldım sniper'a.
XO Ailesi bu neymiş ya? Valla aşırı güçlü bir şeymiş lan sniper. Pompalı oğlum, pompalı hepsini. Oha zombi nüfusuna bak ilerideki.
Zombiler ileri.
XO Ailesi bu ne? Şimdiye kadarki en büyük zombi nüfusu.
Saldırın.
Oha bu ne? Lan ileride Hulk mı var? İşte Hulk var. Sıkın lan şunlara. Tarayın çabuk.
Gebertelim, tarayın.
XO Ailesi şu an ne oluyor ya? Of. İleride resmen Hulk geliyor. Hulk süper kahraman olan. Hepsini öldürdük nihayet. Bir tek geriye o kaldı.
Tüm insanlığı yiyeceğim. Bu ülkeyi yok edeceğim.
Pistol oğlum vur bakayım.
Vuruyorum efendim.
Lan bu ne XO çok az vuruyor. Taramalı sen de vur.
Tarıyorum efendim.
Sen de vur oğlum pompalı. XO hepsi sıfır vuruyor bakın. Bir de sniper vursun bakayım XO. Sniper'ı koydum.
Hehehe.
Uuu bakın nasıl vuruyor. Hulk'a. Boom.
Aa, sniper vurma.
Of az daha kırıyordu lan bariyeri Hulk. Neyse ki gebertebildik ama sniper'la. Sniper olmasa XO düşünemiyorum var ya. Büyük ihtimal kaybederdik. 800 lira katla bunu da. 1600 lira. Ve bir saniye artık şu dördüncü askeri <gasps> taramalı tüfek yapabiliriz 1500 liraya. Yapıyorum lan. Oo.
Efendim taramalı tüfeğim var artık. Bunda niye var ya taramalı tüfek? Daha yeni geldi bu ya.
Oğlum kıskanma. Sen de zamanla geliştireceğiz. İlk pompalı tüfeği sen sahip oldun sonuçta.
Ben de taramak istiyorum. Yok lan, ben tarayacağım bir tek.
Ekstra şu taramalıyı ben bir geliştireyim bakın, sen seviyesi 1'miş bunun. Geliştir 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 şöyle. Oo bakın doldurması 6 saniye sürüyormuş bir tane mermiyi. Bu ne? Savaşa gidelim bakalım. Yani şu an sniper'dan bile daha yavaş dolduran biri ilk defa gördüm.
Efendim harbiden bunun mermileri çok büyükmüş ya, çok yavaş doluyor.
Tamam sıkıntı yok. Tarayın bakayım zombilere karşı.
Şimdi XO bakın taramalıyı koyuyorum. Koydum.
Tamam, sıktım efendim.
Bu ne lan? 3 tane sıkıp geldin mi?
Evet, bu kadardı.
Lan bu muydu ya?
Ailesi 3 tane sıktı. Ben de uzun uzun tırı tarar sandım.
Onun için çok mermi doldurmam lazım.
Ha, senin olayın tüm mermiyi hızlıca böyle bir anda atmak mı?
Evet.
Anladım. XO o zaman bu sniper tarzında birazcık biriktire biriktire gücünü böyle dolduruyor. Bakın sniper çok yavaş vuruyor gördüğünüz gibi.
Efendim hatlarımızı aşıyorlar.
Lan ne yapacağız oğlum, taramalı vur lan. Bakın size tek atacak şimdi.
Hemen tarıyorum.
Oo lan tek attı hepsine, gördünüz mü? Çok güçlüymüş. Ama işte çok yavaş dolduruyor XO ailesi şu an. Biraz sıkıntı oldu bu. Vurun lan, vurun oğlum. Hayır aşıyorlar. Duvarı kırıyorlar.
Kırdık.
Lan! Of. Kaybettik Dalgon'da. 400 lira katla 2'ye. 800 lira oldu. Hemen ekstra bizim şu minigun'cı geliştiriyorum. Full yani. Tüm paramla bunu geliştireceğim. Bakın 5 saniye düştü şu an doldurması. 4 saniye, 4 çok hızlı düşüyor bakın. 3 saniyelere kadar düştü. Of. Çok iyi lan. Şunları da geliştirelim azıcık ya. Dalgon bir daha gelsin bakalım. Şu an XO ailesi bizim şu minigun'cı iyice geliştirip onun doldurma hızını arttırmamız lazım yani. Sıkın oğlum sıkın. Hepsi geliyor.
Zombiler saldırın.
Minigun'cı tara oğlum.
Hemen tarıyorum. Tırırır.
Of bakın vurduğunu öldürüyor ya. Ve bir vuruşu 120 falan vuruyor. Yani sniper'la farkı şu, sniper çok yavaş sıkıyor ama çok vuruyor. Taramalı bir anda tarayıp çok aşırı fazla vurabiliyor. Sniper'dan bile fazla vuruyor ama işte çok yavaş dolduruyor XO ailesi. O yüzden öyle bir sorunu var. Aslında mesela şu kasklı zombilere falan karşı XO ailesi bizim sniper'la taramalıyı kullanabiliriz. Diğerlerini pompalıyla falan gebertiriz. Daha mantıklı olur. Çünkü bakın kasklar asla gebermiyor ama koyuyorum bakın minigun'ı pırırt hepsi öldü, gördünüz mü? İşte bu kadar basit. Bunlar da diğerlerini gebersin işte böyle.
Hemen vurayım. Tırır.
Bak nasıl gebertiyor ya. Krala bak. Hop tık. Of XO ailesi süper süper. Lan bir tane daha Hulk mu geliyor ileriden ve zırhlı mı o?
Bu sefer zırh giydim. Hadi bakalım.
Bir de bak çiğ köfteci de geliyor.
Evet, temiz taze çiğ köftelerim var abiciğim.
XO ailesi şimdi şu an çok merak ettiğim bir şey var. Bizim taramalı minigunlu reis bakalım tek başına zırhlı Hulk'u yenecek mi? Bakın normal bir asker şimdi vuracak, hazır mısınız? Taramalı olarak koyuyorum.
Vuruyorum efendim. Tırırt.
Bakın 0 vurdu, gördünüz mü? Şimdi bakın minigunluyu koyuyorum 9 mermiyle vuruyor. Brrr, ooo, geberdi lan. Çok rahat yendik.
Ben gebermedim.
Şimdilik hop geberdin. Dalgon'u da geçtik. Şu anda XO ailesi artık tüm paramı yani askerlerimizin gelişimini harcamak istiyorum birazcık. Çünkü çok güçsüz kaldılar yani. Bakın şöyle bunların gücünü arttırıyorum. Doldurma zamanları falan iyice bir değişsin. Şöyle artsın yani, güzelce güçlensinler. En azından bir seviye 17 olsunlar böyle. 15, 16, 17 o civar.
Hazırız.
Hadi bakayım şimdi XO ailesi. Hepsi şu anda bakın 17, 15, 16, 16. Seviyeler çok yüksek. Mermileri şu an çok hızlı dolduruyorlar.
Efendim sanırım bu şimdiye kadarki en büyük zombi dalgası.
Tamam minigun'la sakin ol. Hiç sıkıntı yok. Silahlarımız da şimdiye kadar en iyi silahlarımız. XO hazır mısınız? Pırrrr, hadi bakalım. Sıkın oğlum. Tırrırt. XO sniper'ı da tam şöyle koyayım o zaman. O da arkadan sıksın işte, ne yapalım. Şu an bakın dalgayı çok iyi püskürtüyoruz. Biz mesela şu an minigun'cı reis'i bekletiyorum. O mermileri doldursun. İleride bakın çiğ köfteci geliyor. Çiğ köfteci geldiğinde ona sıkarız.
Çok mantıklı. Ben de sıkıyorum ya.
Şöyle sniper'la şimdi kalkanlıyı gebertelim. Boom. Sıra minigun'da. Hadi bakalım oğlum. 11 mermisi var. Hazır mısınız?
Ben hazırım efendim.
O zaman sık bakalım. İşte Hulk'lar da var bakın ileride. Hulk'lar da sıkıyor. Oho, çok iyiydi lan. Bunlar da buraya sıksın şöyle.
Sıkın bakayım oğlum, güzel güzel sıkın. Şu an bayağı iyi savunuyoruz bence.
Ama iki Hulk'a karşı hiç şansınız yok.
İki Hulk nedir ya? Of. XO sniper vakti artı minigun vakti. Tırırt. Siz de bunu tarayın oğlum. Tırırt tırırt. Pompala, sen de pompala. Of. Of, hadi bakayım. Dalga 11'i de geçtik. Bizim XO pompalıyı artık değişelim. Onun yerine hiç görmediğimiz şu tüfekli reisi hatırlıyor musunuz? 37 vuruyor. Bundan bizde hiç yok. Aldım bakalım bunu. He, mutlu musun artık pompalı?
Oha, artık tüfeğim var oley lan. Çok güçlü hissediyorum.
Kral ya. XO şu miniguncıyı geliştirelim azıcık daha. Hop. Artık tamam. Askerlerimiz hepsi şu an aşırı güçlüler. Bakın taramalı böyle tır tır işte 9 vuruyor görüyorsunuz. Bakın 9 9 vurarak tarıyor. Tüfekte ise bakın şöyle koyuyorum. Pat 37 37 37 çok hızlı. Oha, tarayarak çok vuruyor. Tüfeğin özelliği buymuş.
Bayıldım lan buna.
Çok iyi ya. XO sniper da şöyle şuraya koyayım o zaman. O buradan sıksın. Taramalımız da buradan. Tüfeğimiz de buradan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gelen tüm zombileri gebertiyorum.
Geberin lan.
Hepinizi yiyeceğiz dedik.
Yiyemeyeceksiniz oğlum. İnsanlık ayakta kalacak. Ben kurtaracağım insanlığı. Hadi bakayım şunları gebertir miyiz? Tırıt. Of, geberdi. Işınlanan direkt geberdi. Şöyle süperdi ya. Şu bizim minigunlı reisin anında gebertiyor olması herkesi çok güzel bir şey. Tırıt tırıt.
Efendim Hulk da geliyor.
Ya ne Hulk'u ya şimdi, of. XO şuradan sıksın bizim sniper'da. Çiğ köfteci reis'e.
Yine ben kaldım. La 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 la.
Hep geriye Hulk kalıyor ya. Asla ölmediği için.
Ama XO izleyin şimdi, bakın taktiğe bakın. Geliyor ya Hulk. Sniper'ı buraya koydum. Taramalıyı buraya koydum. Oo, boom. Şimdiye kadar en hızlı öldürüşümüz buydu Hulk'u. Of. Ve 700 lira, yani 1400 lira. Bu da para rekorumuz oldu. Bununla XO bizim bakın minigun, full minigun ya. Geliştir bunu, geliştir, geliştir, geliştir. Bütün bu doldurma süresi düşsün, bakın 2,8 saniyeye düştü artık. Çok iyi, hadi bakalım dalga 13. Oyunun bitmesine XO son 2 dalga kaldı. Çok heyecanlıyım.
Dünya kurtulacak mı yani efendim?
Tabi oğlum, başarırsak yer kurtulacak. Şöyle minigun reis'i koydum. Tırırt hop süper. Sniper reis'i de koyduk. Minigun reis tarasın buraları. Bakın tüfek çok güçlü. Her normal zombiyi tek vuruşta öldürüyor, gördünüz mü? Tak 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 diye. O yüzden tüfeği bayağı beğendim.
Ben de çok beğendim. Pompalıdan daha iyi bence.
Pompalı da güzeldi şimdi de. Bu da iyi tabi.
Pompalı reisin hakkını yiyemeyiz.
Bizi bayağı bir hayata tuttu yani.
Gerçi doğru diyorsun.
Biz 5 demir kalkanlıyız. Şimdi ne yapacaksınız?
Demek öyle ha. Tamam arkadaşlar, şu ikisini sniper alır. Diğerlerini zaten minigun'la aldı bakın. Tırırt. Oo. Bu size vurun tüfekler. Pa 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 pa. Of süper lan. Bakın sniper'a. Of. Aferin sniper oğlum benim. Hepsine vur.
Hepsine vuruyorum.
Bak bak of, ışınlanmalıya vurdu. Işınlanarak geberdi.
Aa, acıdı lan, ne vuruyorsunuz ya? Altı üstü burada çikolata satıyoruz yani.
Bizi dürüm gibi saracaksın.
Planlarımı anladılar, saldırın.
Oha XO orduya bakın gelen. O ne? Oha. Oha. Gelen orduya bakın XO ailesi. Ne yapacağız lan bunlara? Acilen XO ailesi böyle savunma gerekiyor bize şu an. Vurun lan, vurun oğlum.
Bir sürü geliyorlar. Of, neyse ki 2 tane Hulk kaldı.
İnsanlık yıkılacak.
Ne kadar kalabalıktı ya. Of, çok zor yırttık ha. Vurun oğlum şuna. Tamam, siz de vurun buna. Hepiniz buna vurun ya. Bu geliyor çünkü. Of. Duvarı falan yıkar şimdi, birkaç vuruşta gebeririz sonra. Tamam. Zaten artık geberdiler. Dalga 13'ü de geçtik. Son ekstralesi 2 dalga. Ve 900 lira katladık bunu. Uf, 2000 lira. Hadi bakayım. Şimdi kimi geliştirsek ekstra. Şu taramalı geliştirelim artık ya. Vallahi çok geride kaldı bu. Oyundaki şu an kitle olmayan tüm askerleri açtık gördüğünüz gibi. Hepsini ekibimize katıp oynadık. Pistolü de gördük. Pompalıyı da, taramalıyı da, tüfeği de, sniper'ı da, minigun'ı da. Artık geliştirmek kaldı. İyice geliştiriyorum bakın şöyle. Seviye 16'ydı. Oo, geliş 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 oğlum. 26 oldu taramalı. Bir sonrakine Sniper Reis geliştireceğim. Hadi bakalım.
Efendim bunların hepsi kalkanlı.
Artık taktiği çözdük oğlum. Hepimiz kalkanlıyız.
Arada kalkan olmayanlar da var ama.
Onlar mal ya. Sözümüzü dinlemediler bir türlü.
He, o zaman geberin hepiniz.
Hayır.
Sniper'ı koydum ekstralesi. Minigun'ı da koyuyorum buraya. Tır vurun oğlum. Tır tır tır. Tarayın bakayım. Of, çok iyi. Daha duvara hiç vuramadılar ekstralesi. Süper oldu bu. Harika şu an, harika. Direkt tüfeği koyuyorum. Bakın tak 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 vuruyor. Ama aşırı fazla gerçekten de şu an miktar. Bu ne ya?
Ben ışınlanacağım, beni öldürem.
Sıkın bakayım oğlum. Tır tır. Şu ışınlanan gebersin güzel. Sniper'la vuruyorum onu. Of, süper. Bunları işte avlamak lazım sniper'la böyle. Yoksa sıkıntı.
Efendim sayıları çok fazla.
Bu ne lan? Kaç tane geliyor? XO ailesi ne yapacağız? Tam şöyle şuraya taramalıyı koydum o zaman. Buradan da bunu koydum. Sniper'ı buraya koyuyorum. Hadi bakalım, mega savunma vakti.
Efendim mermileri dolduramıyoruz, çok fazlalar.
Lan mermi yetmiyor bunlara.
Of. Acil savunmamız lazım, acil.
İki tane ve zırhlı ve Hulk. Şimdi ne yapacaksınız küçük insanlar?
Ne yapacağız biliyor musun? Sniper'layacağız. Vurun oğlum. Tırrrr. Of. Geberdi XO ailesi. Aslında bu taramalıyı soldakine koysam daha mantıklı olurdu ama neyse. Tarayın bakalım oğlum bunları. Hadi bakayım koçlarım benim.
Taramayın, durun. Azıcık yiyeyim, ne olacak sanki azıcık yesem ya.
XO ailesi artık finaldeyiz lan. 2000 liramız var yine. Bu sefer en geri kalmış olan sniper'ımızı geliştiriyorum şöyle. İyice geliştiriyorum. 25 seviye oldu. Hadi bakayım koçlarım benim. Bu XO ailesi final dalga. Hayatta kalırsak dünya kurtuluyor.
Hadi bakalım başaracağız. Hadi.
Kim bilir kaç tane zombi gelecek ya.
Zombiler, bu son saldırımız, o yüzden en büyük saldırıyı bütün zombilere yollayın.
Bütün zombiler mi yapmayın?
Saldırın.
Of, olamaz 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 olamaz, geberin lan. XO ailesi bakın sniper artık bayağı hızlı dolduruyor ya mermileri, gördünüz mü yalnız? 10 tane mermisi olmuş bile şimdiye kadar. Çok hızlı gebertiyor. Güzel güzel, vallahi bu ise osuruk şu an ya. Çok sıkıntı yok yani.
Efendim daha bir sürü geliyor.
Lan bir sürü mü geliyor? Harbiden final dalga bu.
Dalga mı geçiyor lan bunlar bizle?
Efendim hiç komik değildi.
Zombiler yiyin, yiyin gari.
XO Ailesi sayıları çok fazla burada. Kaç zombi var lan, bir sürü. Arkada Hulk da var. Bakın 3 Hulk mu o? Geliyorlar geliyorlar, tamam. Buradan tarayayım, buradan bunları tarayayım, buradan sen de bunları tara. Sniper da buradan XO ailesi sıksın şöyle. Pat diye. Sık lan, of, Hulk'u gebertin.
İşiniz bitti. 3 Hulk'a karşı hiç şansınız yok.
XO ailesi 3 Hulk'a karşı başarır mıyız? Hadi bakayım. Of güzel, sniper birisini avladı şu anda. Lan arkadan hala gelen mi var? Gebertelim o zaman hemen. Şöyle tırırt. Brırt. Brırt. Of. Süper süper. Sniper'la avlayacağız. Teker teker avlayacağız bunları. Vur oğlum sniper.
Vuruyorum efendim.
Şunu da vur, ışınlanmalıyı.
Vurdum efendim.
Of ne güzel vurdum be.
Bitmiyor lan dalga. Hulk'lardan sonra biter sanmıştım. Bu ne? Nasıl bitmiyor ya? Vurun oğlum şunlara. Of süper. Tarayın hepsini. Hepsini tarayın. Acımak yok. Sniper oğlum. Hazırsın değil mi?
Hazırım efendim.
Şu an takımımız çok iyi oldu XO ailesi bence yani, görüyorsunuz. Gelen geçen her zombi gebertiyoruz.
Çiğ köfte, 1,5 porsiyon, en marullusundan isteyen var mı?
Ben bir tane alayım, en büyük durum olsun.
Böyle dev gibi olsun.
Hemen veriyorum efendim. Kapıyı açın siz. Otelleri falan kaldırın.
XO ailesi çakalı görüyor musunuz? Of lan. Fena taradık ha yalnız. XO ailesi şimdi bir tane test yapacağım bakın. Bizim minigunlu reis'in 10 tane mermisini dolduracağım ve zırhlı Hulk zombiye sıktırtacağım. Bakalım tekte gebertecek mi?
Bence gebertirim ama 12 olsun ya.
Hadi 15 olsun lan.
Tamam.
Hadi arkadaşlar 15 mermisi olduğuna minigunlu reis'in Hulk'a bırakacağım, bakalım 15 mermiyle öldürebilecek mi tek başına. Bakın şu an canı full Hulk'un.
Geldim, kapıyı kıracağım.
Lan oğlum kapıya vuracak bak.
Hazırım.
Oo bak nasıl vuruyor. Tara bakayım oğlum. Dırrrr, 15 mermiyle of gebertti lan. <gasps> Oyun bitti. Dünyayı zombilerden kurtardık lan. Başardık ses bakın haberler diyor. Kahraman askerler şehri zombilerden kurtardı. İşte bu be. Bir kahramanlık öyküsü ve bir komutanlık öyküsü. Nasıldı ama? Minigun'ı oraya koydum. Sniper'ı oraya. Oradan sıkın, buradan sıkın. Anlarken çok manyaktı yani, manyak bir şey oldu orada. Ve tüm dünyadaki zombileri öldürüp şehri kurtardık XO ailesi, görüyorsunuz. Gerçekten çok eğlenceliydi. Ben çok fazla eğlendim. Sizce aralarındaki en güçlü silah hangisiydi? Bence XO ailesi minigun'dı. Bayağı fenaydı. Sniper da çok iyiydi ama. Favorinizi yoruma yazın bakalım. Yoksa pompalı falan mı diyorsunuz? Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, Twitter'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.